Buyurun hocam.
Evet. Şimdi soğan o kadar önemli fonksiyonel bir gıda ki orta boy yemeklik bir soğanı ne yapıyorsunuz? İnce kahverengi kırmızı soğan olmaz.
Zırh. Olmaz.
Tatlı İtalyan soğanları var, beyaz.
Evet, veya arpacık da bir şeydi.
Ha yok, bildiğimiz yemeklik soğan.
Tamam.
Bunu ince kahverengi kabuğunu soyacaksınız.
Göster Ayşe ablacığım. Şu şekil.
Evet, dörde bölüp 1,5 bardak suyun içine atacaksınız ve 6 dakika kadar bunu kaynatacaksınız.
Evet.
Ondan sonra ılıktan sıcak, bakın bekletmeyin. Yani soğursa çok, çünkü soğanda kükürtlü disülfit köprü bağlı metabolitler olduğu için çok çabuk fermente oluyor. Hani salata yaparsınız da içinde soğan beklerse ne oluyor? Çok çabuk fermente oluyor. Onun tadını alamazsınız. İşte ılıktan sıcak içeceksiniz. Yudum yudum yudum. Bu böyle. Eğer bir mide şikayetiniz varsa, ülser gibi, yani o zaman burada yapacağınız şey mutlaka hekiminiz bir ilaç vermiştir size.
Evet, evet.
Onu kullanırsınız. Bunu onun üzerine içersiniz. Onu söylemeye çalışıyorum.
Ne kadar da bir içeceğiz? Sabah mı içeceğiz, akşam mı içeceğiz?
Sabah ve akşam günde iki kez, günde iki kez 15 gün uygulayıp bırakacaksınız.
Aç mıyız, tok muyuz?
Evelallah polikistik over diye bir şeyiniz kalmayacak. Miyomlarınız ortadan kalkacak. 5-6 santim büyüklüğündeki miyomlarınız ortadan kalkacak. Endometriozis dediğimiz, halk arasında çikolata kisti denir. Gene soğan kürüyle bunu yok edebilirsiniz. Ve menopoz yaşınızı da ne yapıyorsunuz? İleri atıyorsunuz. Bakın, bir anne 46 yaşında menopoza girdiyse onun 6 ay öncesi 45,5 yaşında kızı girer. Yani hep 6 ay öncesinden. Dolayısıyla 23 yaşında, 25 yaşında erken menopoza giren genç bayanlar var. Bir de ondan sonra bunlara ne yapıyorlar? Hadi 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 bir an önce evlen veya şu hormon ilaçlarını kullan diyorlar. Bakın, eşinizi ve kızınızı seviyorsanız lütfen bu hormon ilaçlarından, özellikle bu gonadotropin hormonlarını, yani glikozit hormonlarıyla oynayan ilaçlardan mecbur kalmadıkça kullanmayın. Çünkü bugün biliyoruz ki yumurtalık kanseri, rahim kanserinin en önemli sebeplerinden birinci sıradaki hormon dengesizliğidir. Onun için soğan kürü aynı zamanda kansere karşı müthiş bir koruyucu ve önleyicidir. Efendim şimdi içinde kuversetin var. Siz o zaman kuversetin tabletini yutun. Ay, mümkün değil böyle bir şey.
Değil aynısı olması. Ya hocam siz suyun derecesini bile söylüyorsunuz şu anda bize.
Hayır efendim, olur mu? Tabii.
Aynı olması mümkün mü?
Şimdi bakın Çağla Hanım, Karışmak istemiyorum. Yani siz kuersetinle, tek başına beta karotenle, yok glutatyonla, yok efendim işte şu metabolitle şu hastalığı tedavi ederim diyemezsiniz. Çünkü bunların her biri ayrı ayrı yan tesir yapar. Olaya bütüncül olarak bakacaksınız. Yani ne demektir bütüncül? Holistik, onun tamamını kullanacaksınız. Şimdi amniyon sıvısı eksilmiş mesela kadın. Bakın binlerce kadın bize teşekkür ediyor, dua ediyor. Çocuğumu sizin sayenizde dünyaya getirdim. Hocam diyor. Neden? Çünkü biz ne diyoruz? Git taze sıkılmış havuç suyu iç. Sabah akşam günde 2 defa, bir hafta sonra amniyon sıvın normal seviyeye gelir ve normal doğum yaparsın. Şimdi efendim havuçta beta karoten var. Verelim onu amniyon sıvısını. Bakın havuçta tek başına 10 binin üstünde metabolit var. Siz bunların hepsini dışarı atıyorsunuz. Sen bir işe yaramazsın diyorsunuz.
Diyoruz.
İçinden beta karoteni çekip alıyor. Efendim neymiş? Maydanozda apigenin varmış. Ya biliyorum bakın maydanozdaki apigenin veya apiyol öylesine güçlü bir antidepresandır ki o maydanozu tek başına kullandığınızda yeterli olmaz. Onu mutlaka ıspanakla, folik asiti yüksek ıspanakla bir araya getireceksiniz. O da doğal ıspanak olacak.
Tabii.
Iğdır var ya, Iğdır Ovası'nda. Iğdır Maya Köyü. İşte orası sırf ıspanak. Aman Allah'ım nasıl yarattın ya Rabbi.
Ne güzel, ne şanslılar.
Of, o kadar ben geziyorum.
Bereket olsun tabii ki.
Bunu söylemeye çalışıyorum. Yani hiçbir şekilde monorallerden yani mecbur kalmadıkça, yani işte ne bileyim ben bir sürü şey söylüyorlar.
Oldukça.
Yok efendim şunu kullan, yok işte bunu kullan. Hayır, o devirler çoktan kapandı Çağla Hanım. Bugün günümüzde artık fonksiyonel gıdalar var. Bütüncül olarak bakacaksınız olaya. Bak domates. İçinde likopen var. Neymiş efendim bu antioksidanmış. Ya doğru da tek başına likopeni kullandığınız zaman veya tek başına kuersetini kullandığınız zaman o domatesteki likopen alerjendir veya aldığınız kuersetin, brokolide de var. Ne oluyor? Tek başına bunu kullandığınız zaman romatizmal şikayetleri, işte bunlara mimikray denir. Mimikler diyoruz ya, tekrar ediyoruz. Bunu hastalığı size tekrar ettirir. Lütfen doğru anlatılması lazım.
Evet.